Merhaba. Bu kara topraktan bunca çiçeğin ve bunca renkli maddenin çıkmasını insanlar neden düşünmüyor?
E, nur yüzlüm Allah işte bak seni böyle özellikle nur yüzlü yaratıyor, akıllı yaratıyor, dindar yaratıyor. E, bak cilbapla örtünmüşsün ve harikulade güzelsin Allah'a çok şükür ve çok çok temiz bir yüzün var. Çok dürüst, samimi bir Müslüman olduğun hemen anlaşılıyor. E, ve tefekkür gücün, tefekkür gücünün güzelliği de muhteşem. Allah seni cennet arkadaşı, cennet dostu yapsın. Cennet için mükemmel bir arkadaşsın. E, melek gibi görünmen çok huzur verici ve çok rahatlatıcı. E, tefekkür gücünü sana veren Allah, seni dünyaya getirirken her şeyini mükemmel yaratmış ve ruh vermiş sana belli ki. Ama ruhu olmayanı eğer bak değerlendirecek olursak, yani ona dışarıdan bakacak olursak, e zaten yani adamın kendine bir şey yapmaması bile bir mucize. Yani kapalı şuur yani, ölü. Ölü her şeyi yapabilir. Dolayısıyla onu kara topraktan meydana gelen ne çiçek ilgilendirir, ne atomun yapısı ilgilendirir, ne Allah'ın varlığı, ne simetri, hiçbir şey, ne geometri, hiçbir şey ilgilendirmez. O sadece yemek yemek, uyumak falan, yani onlarla ilgilenir. İşte buradaki harikalar açıklanacak gibi değil. Baksana göz alıcı yani. İnsan büyüleniyor adeta. Bir geri gel bakayım. Görüyor musun? Merkezden yayılışı. Şu düzgünlüğe bak yani.